Birlikte. Birlikte sayılarımızı sayalım. Parmaklarımızı açtık. Açtık mı parmaklarımızı? 10 parmağımız var. Onar onar sayıyorum. Onar onar. Anlaştık mı?
Yine öğretmenim.
10, 20,
Onu sonra yaparız öğretmenim dinliyoruz.
10, 20, 30, 40, 50, 60, 70, 80, 90,
30, 40, 50, 60, 70, 80, 90, 100. Bir daha sayalım. Tekrar süper. 100.
10,
Evet.
Onlar.
10, 20,
20, 30,
Ne öğretmenim?
30, 40,
Öğretmenim dinlemiyor.
40, 50, 60,
50, 60, 70, 80, 90, 100. Beril kalemi bırakır mısın Beril? 100, 100, 100 bakayım şöyle. 100 bakayım. 100 bir güzelce. 100. Beril kalemi bırak sen de 100 Beril. Yüzelim, yüzelim, yüzelim. Güney 100 Güney.
Öğretmenim.
Güney 100 bakalım. Evet.
Öğretmenim.
Çok güzel.
Yapacaksın
Ne 90'dan sonra 100 gelmez.
Aferin. Tekrar sayıyoruz.
99.
Ellerimiz ekranda.
O birebir öğretmenin adı.
Kameraya tut ellerini. Herkes 1. sınıfı. Eller kamerada. Harika. Başlıyorum. Beril, kameraya tut Beril ellerini. Beril'in ellerini göreceğiz. Beril, Doğa, eller. Ada, ellerini göreyim Ada. Çok güzel. Beril, ellerini görebilir miyim? Göster parmaklarını.
Sadece öğretmenim dinleyecek.
Göster, göster. Metan göster, Metan. Metan göster. Evet, Ada göster parmakları. 10'a kadar sayıyoruz. Evet, beraber. Küçük parmağımla başlıyorum. 10, 20, 30, 40, 50, 60, 70, 80, 90, 100.
10, 20, 30, 60, 70, 80, 90, 100.
100 bakayım. 100. 100, 100, 100, 100. Çok güzel. Esme sen neden yüzmüyorsun?
Öğretmenim Ben de yapıyorum. Yaptım diyor.
Evet Güney.
Bravo.
Evet. Evet.
Beslenme kutusuna değil.
Hayır, beslenme kutusunu da derste açamayız. Derste sadece dersi ve öğretmeni dinleyebiliriz. Derste yemek yemek yok. Derste su içebiliriz, su. Su içebiliriz derste sadece. Yani suluğumuzdan sınıfta su içebiliriz. Evet, Melike gibi. Afiyet olsun.
Öğretmenim.
Evet Güneyciğim.
Evet, şimdi içmek istiyorum.
Ah. Evet, çok iyi yapmış.
Öğretmenim benimki bitti.
Harika.
Öğretmenim.
Dezenfektanımız ve kolonyamız olacak yanımızda. Evet, onu ben annelere göstereceğim.
Öğretmenim.
Doğa çok güzel Doğacığım.
Öğretmenim.
Doğa harika çizilmiş.
Öğretmenim.
Mirasu çok güzel çizilmiş.
Öğretmenim benimki bitti.
Mustafa çok iyi. Mustafa'nın da çok güzel, düzgün. Uras çok düzgün ve dikkatli çizilmiş. Aferin. Hasan Eren çizmedi mi yoksa yan tarafında? Ne yapıyor yan tarafındaki öğrenci?
Daha bitirmedi.
Hasan Eren ne yapıyorsun oğlum? Göster bana bebeğim.
Öğretmenim.
Hadi bakalım. Güzel ve dikkatli bir şekilde çiz ve göster bana. Evet. Derin çizdin mi Derincim? Çok güzel çalışıyoruz. Melike çok eğlenceli çalışıyor. Melike ders yaparken çok mutlu. Defneciğim yaptın mı bebeğim? Güzel kızım. Evet. Defne bana gösterebilirsin yapınca. Evet. Tek tek dökülüyor arkadaşlarınız. Metehan çok iyi. Mert Ali çok güzel olmuş. Beğendim. Çağlar çok iyi. Evet Çağlar ekrana tut. Vildan çok iyi. Cansu çok güzel Cansu. Derin göster kızım bana.
Bugün olmadı.
Göster Derincim.
Öğretmenim.
Göster biraz yaklaştır da göster Derin. Evet. Bitirenler dinleniyorlar. Dinlensin bitirenler. Derin çok iyi. Evet. Rüzgar çok güzel oldu Rüzgar.
Altına yapacağız mı?
Aferin Rüzgar. Şimdi aşağıdayız Rüzgar'cığım. Aşağıları da yapalım. Harika. Evet çocuklar.
Öğretmenim.
Efendim. Elif çok güzel olmuş.
Nasıl olmuş?
Elif boncuğum çok tatlı olmuş. Harika.
Öğretmenim.
Elif'in güzel. Ayda'nın bakayım Ayda. Ayda'nınkini gördün mü? Yaklaştır. Evet. Çok tatlı Ayda. Evet.
Öğretmenim ben bitirdim.
Hasan Eren bitirmişsin. Gördüm Hasan Eren. Aferin.
Benimki bitti öğretmenim.
Tebrikler. Çok iyi. Çağlar bitirmişsin Çağlar. Şuraya bitir. Çocuklar bakın burada uzun çizgileri verdikten sonra yandaki boşluğa ne çizmemiz gerekiyor? Uzun, yatay, uzun. Ne çizmeliyiz buraya? Buraya ne çizmeliyiz?
Uzun, yatay, uzun,
Duymadım. Duymadım. Ne çizmeliyiz?
uzun, Çizgiler.
Yatay, Yatay.
Yatay değil mi? Evet, yatay çizgiler. Yatay çizgileri çizin de bana gösterin. Hadi bakalım yatay çizgiler. Sonra buraya 3 tane dikey çizgiler.
Buradan yapınca.
Dikey çizgiler de sığar buraya. Evet, o boş olan yerleri dolduralım. Dolduralım akıllı kuzular. Sırayla ve düzgünce dolduralım. Mirasu sen yap çizgilerini, sonra arkadaşınla konuşursun kızım. Evet, çok güzel. Burada da aynı şey geçerli. Bak Beril. Önce dikey çizgiler çizilmiş, sonra yatay çizgiler, sonra ne çizeceğiz? Evet, Mehmet güzel olmuş. Aferin. Alt kata geç Mehmet. Alt tarafı da tamamla. Bitirelim alt tarafı da. Bakın yatay çizgiler. Sonra ne gelecek buraya? Sonra buraya ne gelecek Ayda? Dikey çizgiler, yatay.
Oraya bir düz bir çizgi.
Evet, düz çizgiler, dikey çizgiler gelecek. Hemen çiziyorum. 3 tane dikey çizgi. 3 dikey çizgiden sonra ne gelecek çocuklar? Ne gelmeli Çınar? Çınar, ne gelecek buraya?
Öğretmenim ben bitirdim.
Çınar. Beni duyuyor musun Çınar'cığım? Ayda çok güzel yapmışsın Ayda. Aferin sana. Dikey çizgilerden sonra 3 tane de yatay çizgiler gelmeli. Mutlaka sırayı bozmadan yapmalıyız, değil mi? Sırayı bozmak yok. Anlaştık mı yavrular? Evet. Evet, çok güzel. Mehmet Eren çok güzel olmuş. Devam et, alt katını da yap benim gibi. Benimki gibi yap Mehmet Eren. Aferin oğlum. Evet Emir devam et. Doğa çok güzel. Devam et. Doğa sen de mi yemek yiyorsun yoksa acıktın mı? <laughs> Acıktı mı bu benim kuşlar, yavru kuşlar? Evet. Çok güzel çalışıyorsunuz. Dikkatli. Allah'ım Allah'ım hepinizi çok severim ben.
Benimki bitti öğretmenim.
Güzel çalışıyor bu çocuklar.
Bitti öğretmenim benimki.
Güney bana tekrar göster. Mustafa çok güzel olmuş. Başarılı. Aferin oğlum. Evet Güneyciğim aşağı göster.
Öğretmenim, öğretmenim.
Kamerayı kaldır, kaldır kameranın üstüne doğru kitabını. Kaldır. Ha.
Öğretmenim.
Evet çok iyi. Devam et Güney.
Öğretmenim.
Devam. Çizgilere devam.
Öğretmenim.
Çizgilere. Yanlış olan ya.
Öğretmenim.
Efendim mi Kemal Tuğra?
Öğretmenim.
Kemal Tuğra ben seni duyuyorum. Duyuyorum ben seni.
Bir şey söyleyeceğim. Göstermeli şeyleri yapacağız mı?
Göstermeli nedir? Benim gösterdiklerimi yapacağız.
Öğretmenim.
Tamam.
Tamam bebeğim.
Takımları yapmayacağız mı?
Benim gösterdiklerimi yapacağız sadece. Benim gösterdiklerimi yapınca dinleneceğiz. Evet, çok güzel. Derin çok iyi gördüm Derincim seninkini. Evet Mehmet göster bitirince, alt katı bitirince benim gibi alt tarafı da bitirince gösterin.
Öğretmenim.
Evet. Zeynep çok güzel çizmişsin. Yine harika. Aferin sana. Kocaman bir yıldız. Evet. Rüzgar kocaman bir yıldız aldın Rüzgar. Çok güzel. Belinay çok güzel. Bir koca yıldız da sana verdim. Mirasu kocaman bir yıldız da sen aldın. Aferin kızım. Evet, devam edelim. Doğacığım. Ada göster bitirince Ada. Doğa sen bitirmiş miydin alt katını? Evet, Doğa kamerayı kapadın. Kamerayı aç kızım. Göster.
Aşağı indir.
Ne zaman? Şimdi mi? Birazdan.
Öğretmenim.
Bitince oğlum, bunu herkes bitirince. Ayda sen ne giydin öyle Ayda? Senin üstünde ne var? <laughs> Tüllü tüllü bir şey var senin üstünde. Prenses elbisesi gibi.
<laughs>
Evet.
Ay bir ağlama.
Defne çok güzel. Defne. Kocaman yıldız aldın Defneciğim. Bunları sınıfta yapsaydınız Metehan çok güzel. Çağlar çok iyi. Alperen aferin sana Alperen. Harika. Bunlara kocaman yıldızlar koymuştum şimdi. Sınıfta olsaydı yıldızları almıştınız. Haftaya yıldızları
Benimki bitti. Benimki bitti öğretmenim.
Evet Mustafa çok güzel olmuş. Çok başarılı.
Öğretmenim ne zaman bitecekti?
Evet bu çizgiler bitince dersimiz bitiyor çocuklar. Çizgileri bitirince vedalaşıyoruz. Artık akşam yemeği yiyeceksiniz. Yavaş yavaş dinleneceksiniz.
Yavaş yavaş.
Evet yavaş yavaş bitireceğiz. Ada seninkini görebilir miyim? Ada çalışmanı göreyim. Allah'ım parmak sporu yapıyor Ada. Aferin kızıma. Evet Vildan. Vildan sen de yıldız aldın. Çok güzel. Mehmet sen de yıldız aldın. Aferin Mehmet. Beril göster bana Beril. Evet sen de yıldız aldın Beril. Kocaman bir yıldız sana da takıyorum.
Hasan Eren çok güzel olmuş. Uras çok iyi Uras. Evet Uras, aferin oğlum. Evet. Şimdi çocuklar, Güneyciğim in oradan aşağıya. Yanımda karşımda dümdüz sandalyede güzel güzel en efendi halinle oturmalısın. Evet, çünkü ben seni izliyorum. Evet Güney, tam karşımda otur böyle efendi efendi otur. Evet, erkekler çok efendi, kızlar çok hanımefendi olacaklar biliyorsunuz ki. Değil mi? Erkekler küçük efendiler, küçük beyler. Kızlar da küçük hanımefendiler. Şimdi hepinizi öpüyorum. Dersimiz burada bitti. Bu çalışmalarınızı bana resim olarak fotoğrafını çekerek yolluyorsunuz mutlaka. Bulutlar ödeviniz. Bulutlar ve onun yağmurları ödev. Evet, kendinize çok iyi bakın. Öpüyorum sizi.
Görüşürüz öğretmenim. Görüşürüz öğretmenim.
Görüşürüz. Hoşçakalın. Görüşürüz yarın.
Öğretmenim bulutları yapacağız mıyız? Bulutları yapacağız mıyız?
Kendinize iyi bakın. Bay bay tatlılar.
Bulutları yapacağız mıyız?
Evet, orası ödevimiz Mustafa.
Yapacağız mıyız
Yağmurlar ödevimiz yağmurlar. Bulutların olduğu yer ödevimiz. Onar onar sayıyoruz.
Görüşürüz öğretmenim.
Kendinize çok iyi bakın. Bay bay tatlışkolar.
Bay bay.